Selam, ben Sultanoğlu. Yeni bir video ile misafirinizim. Bugünkü videomda metal eşya sektörünü analiz edeceğim. Metal ana sektöründe kazandırma ihtimali olan ya da kaybettirme olasılığı çok olan hisseleri birlikte görecek, birlikte inceleyeceğiz. Hazır mısınız? Buyurun başlayalım. Kanalımızın katıl üyelikleri açık. Bu kanal sizin kanalınız. Kanalınız sizin yardım ve desteklerinizle büyüyecek. Kanalınızın ve benim yanımda olmak isteyen dostların yapacağı tek şey videoların altında bulunan katıl tuşuna ya da katıl linkine tıklamak. Hangisine tıklarsanız tıklayın, böyle bir ekran karşınıza çıkacak. Burada bulunan seçeneklerden birini tercih ederek kanalımıza yardım ve destekte bulunabileceksiniz. Özel üyeler yapacağım canlı yayınlara katılabilmek için ilk basamaktır. Cemaat üyeler yapacağım canlı yayınlarda bana analiz talebinde bulunabilecekler ve kendilerine çekeceğim videoları izleyebilecekler. Kazandırabilme ihtimali yüksek, kaybetme olasılığı düşük videoları ve diğer özel videoları ise paşalar ve fon yöneticileri izleyebilecekler. Paşalar ve fon yöneticileri Instagram adresimden bana mesaj atabilecekler. Fon yöneticileri isterlerse portföylerini benimle birlikte değerlendirebileceklerdir. Fon yöneticileri tüm videoları izleyebilecek aynı zamanda. Kanalımıza yapacağınız yardım ve destekten dolayı şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Birlikte büyüyeceğiz, birlikte kazanacağız. Sevgili dostlar, küçük bir duyuru ile başlamak isterim. Benim YouTube dışında hiçbir yerde yayınım yok. Başka yerlerde sözde adıma sayfalar açılmış veya birileriyle ben ortak iş yapıyormuşum gibi gösterilmiş. Lütfen bu art niyetli paylaşımlardan, bu sahtekar paylaşımlardan uzak durun. Benim YouTube dışında hiçbir yerde yayınım yok. Bir de videoların altındaki uyarı zilini faaliyete geçirin. Videolardan erken haberdar olun. Kanalımıza abone değilse lütfen abone olun. Yorum yazın, beğeni atın ve hype edin. Teşekkür ederim. Metal eşya sektörünü analiz etmek için sektör sütunumuza gidiyoruz. Metal eşya bölümünü seçtik ve tamam dedik. 25 tane şirket buldu sevgili dostlar. Lütfen bu 25 tane şirketin ekran görüntüsünü alın. Solda hisselerin adı, sağda hisselerle ilgili çok çok önemli veriler var. Ola ki bizi sevmezsiniz, paylaşımlarımızı sevmezsiniz ama siz kendi gözlerinizle değerleri görün, muhtemel zararlardan kendinizi kurtarın. Çünkü bizi izlemediğiniz zaman kar etme olasılığınız düşük. Bizi izlemezseniz zarar etme ihtimaliniz çok. Bu yüzden kendinize bir iyilik yapın, ekran görüntüsünü alın ve bizi dikkatlice dinleyin. Arkanıza yaslanıp ıslık çalarak para kazanmak isteyenler can kulağıyla bizi dinlesinler. Gördüğünüz gibi 25 tane şirket var. Bu şirketleri önce bir tanıyalım arkadaşlar. B sütununda şirketin 2025'e ikinci çeyrek bilançosu geldiğindeki fiyatı. Cemile sütununda cari fiyatı, Davut sütununda defter değeri fiyatı var. Her zaman yaptığımız gibi hafıza tekniklerini de kullanarak şirketleri alt alta bir inceleyelim. İlk yapmamız gereken şey bu arkadaşlar. Çünkü şirketi tanımak çok önemli bir şey. Bu şirket bilançosu geldiğinde 1034 lira fiyatı varmış. Şu andaki fiyatı 970 lira. Defter değeri fiyatı ise 186 lira 97 kuruş. Sevgili dostlar, yani siz 196 liralık bir şirkete bilançosu geldiğinde 1034, şimdi 970 lira diyorsunuz. Ve bu şirketten kar etmesini bekliyorsunuz. Arçelik bilançosu geldiğinde 126 lira, şu andaki fiyatı 120 lira, olması gereken değeri 102 lira. Astor bilançosu geldiğindeki fiyatı 111 lira, şu andaki fiyatı 96 lira, Olması gereken fiyatı, defter değeri fiyatı, yani kafanız bozuldu, paranız var, Astor'un ikizini kuruyorum dediniz. Kendini sıfırdan mal ettiniz. Aynı şekilde 26 lira 21 kuruşa hisse başına mal ediyorsunuz. 26 lira 21 kuruşa hisse başına mal ettiğiniz bir şirketi borsada bilançosu geldiğinde 111 liraya almıştınız. Ve şu ana kadar da bu şirket %13 size para kaybettirmiş. Bütün hisseleri bu şekilde aşağı aşağı inceleyin arkadaşlar. Bunu yaptığınız zaman çok büyük faydalar görecek. Zihniniz bunu gördü, kaydetti, beyniniz çalışmaya başladı. Emin olun sizin istemediğiniz kadar veriyi size verecek. Önce bunu yapın sevgili dostlar. 2. Şirkete yatırım yapmak istiyoruz. Ve sektörümüzde metal eşya. Hangi hisseye yatırım yapalım diye sorusuyla karşı karşıya kaldığınız zaman dünyanın kabul ettiği, dünyanın bütün holdinglerinin, büyük devletlerinin, borsa uzmanlarının, iktisat hocalarının kaybettiği en önemli rasyo, bir şirkete yatırım yapmak için ilk yapmanız gereken o şirket yatırım yapılabilir seviyede mi değil mi? Bunu araştırın, inceleyin diyorlar. Peki bu nedir? Öz sermaye bölü piyasa değeri sevgili dostlar. Öz sermaye bölü piyasa değeri 1 ve 1'in üstü olması gerekiyor sevgili dostlar. Şimdi gelin bu sektöre bir bakalım. Öz sermaye bölü piyasa değeri 1 ve 1'in üstünde olan kaç şirket var? Nazlı sütununda, Nevşehir sütununda var. Bakıyoruz 1'in üstüne. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bu sektörde 1 ve 1'in üstünde 5 tane şirket olduğunu görüyoruz. Biz videonun biraz uzatmak amacı ile ve size daha çok bilgi vermek maksadı ile öz sermaye bölü piyasa değeri oranını, yani yatırım yapmayı düşündüğümüz herhangi bir şirketi incelemek için yapmamız gereken ilk adımı sağa park ediyoruz. Ama hep en önemli rasyonun bu olduğunu unutmuyoruz arkadaşlar. Bunu sağa park ettik. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Şimdi en önemli şey şirketlerin piyasa değeri bölü defter değeri. Şirketlerin piyasa bölü defter değerlerini şöyle bir göz atalım. 5.19 var, 1.96 var, 0.57 var, 3.18 var, 0.62 var, 123 var. Bu kadar korkunç arasında fark olan bir sektördeyiz arkadaşlar. O halde bizim yapmamız gereken ne? Sektör piyasa değeri bölü defter değerini bulmak. Bunun için iki şıkkımız var arkadaşlar. Bir, bizim yaptığımız Excel tablolarına gider, oradaki piyasa değeri bölü defter değerini öğreniriz. Ya da dinamik usulle analiz eden aracı kurumların kullandığı metotlardan birini kullanarak onların piyasa değeri bölü defter değeri sektör ortalamasını buluruz. Önce onlara bir gidelim. Onlar ne yapıyorlarmış bir bakalım. Onlara göre sektör piyasa değeri bölü defter değeri 1.56 arkadaşlar. Bize göre ise Arçelik'ten aldık. Bakın 1.23. Gördüğünüz gibi bizde de Arçelik'in kendi piyasa değeri bölü defter değeri 1.18. Onlarda da 1.18. Fakat sektör piyasa değeri bölü defter değerimiz onlarla bizim aramızda farklılaşıyor. Onlarda sektör piyasa değeri bölü defter değeri 1.56 iken bizde 8.11 oluyor. Neden oluyor? Burada gördüğünüz gibi Ulusen'in piyasa değeri bölü defter değeri 123.20. Bu da şirkete dahil edilip bölündüğü zaman oran 8.11 çıkıyor arkadaşlar. Şimdi biz her ikisini de kullanabiliriz. Her ikisi de doğru. Bunun bir nedeni de şu arkadaşlar.
Biz burada bu kadar sayıda şirketi metal eşya sektörüne koymuşuz. Onlar bizden az, bizden fazla koyabilirler. Dolayısıyla bu sektör piyasa değeri bölü defter değerini ayrıştırabilir. Fakat bu sorun değil arkadaşlar. Bu siz sektöre yatırım yapmıyorsunuz. Hisseye yatırım yaptığınız için hissenin piyasa değeri bölü defter değeri her yerde aynı olmak zorunda olduğu için rasyoları değiştirmez. Bu sadece bir fikir verir size. Şimdi o zaman gelin bizim sektör piyasa değeri bölü defter değerimiz olan 8.11 ile yapalım. Sonra da onların piyasa değeri bölü defter değeri olan 1.56 ile yapalım. Aradaki farkı bir görelim. Eğer filtremizi 1.56 ile yaparsak 10 tane şirket çıkıyor sevgili dostlar. 8.11 ile yaparsak 21 tane şirket çıkıyor arkadaşlar. Fakat emin olun hangisiyle yaparsak yapalım kazandırma ihtimali yüksek olan şirketler değişmeyecek arkadaşlar. Gelin çok daha yüksek olan bizim sektör piyasa değeri bölü defter değerimizle yapalım. Yani 21 tane şirket olduğunu varsayalım. 21 tane şirket var imiş arkadaşlar. Lütfen bu şirketlerin de ekran görüntüsünü alın. Dinamik usulle, yani sizin aracı kurumlarınızın sektör piyasa değeri bölü defter değeriyle yaparsak şirket sayısının 10'a düştüğünü, bizimkiyle yaptığımızda 21'de kaldığını görüyoruz arkadaşlar. Ama inanın bu hiç önemli değil. Çünkü kazanacak şirketler zaten ilk verdiğimiz rasyodan çıkacağı için endişe etmemize hiç gerek yok. Bu sadece bize mukayese veriyor. Şimdi ne yapıyoruz sevgili dostlar? Şimdiki en önemli oranımız, en önemli formülümüz net işletme sermayesi ekside olanları kaldırmak sevgili dostlar. Şunu unutmayın. Kaldırdığımız her şirket kaybetme olasılığı yüksek olan şirket arkadaşlar. Arkaya attığımız her şirket size zarar verme olasılığı büyük olan şirketler arkadaşlar. Böylece ne yapmış oluyoruz? Kaybetme ihtimali yüksek olan şirketleri de kendiliğinden çıkartmış oluyoruz. Buradan anlayabilirsiniz. Kalan her şirket kazanma olasılığı artan şirketler anlamına geliyor. Net işletme sermayesi eksi olanları da kaldırıyoruz sevgili dostlar. 17 şirkete indi. Şimdi bu 17 şirketin de ekran görüntüsünü alın sevgili dostlar. Bunların size para kazandırma olasılığını başlangıçta yaptığımız bir düşünme sistemi vardı ya, düşünme tarzı, üslubu vardı ya, o üslup üzerine bir kere daha kontrol edin. Alkar 1034 bilançosu geldiğinde fiyatı, gerçek fiyatı 186. Arada çok büyük fark var. Alves 31 lira, bilançosu geldiğinde defter değeri 14.91 katlamış. Astor 26 lira, defter değeri 111 lira. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Formt 1.76 defter değeri, bilançosu geldiğinde 3.74. Mekak 1.61 defter değeri, bilançosu geldiğinde 4.11. Sanika 4.25, 4.55. Cari fiyatı 4.80. Bu şekilde bir üslupla yeniden kontrol edin.
Para kazandırma ihtimali olan şirketler kendiliğinden gözükecek arkadaşlar. Defter değeri ile bilançosu geldiği fiyat arasındaki oran makas size iskontodur arkadaşlar. O iskontoyu arıyoruz ama o iskontoyu ararken de diğer rasyoların sağlam ve güzel olmasına bakıyoruz. Şimdi geliyoruz sevgili dostlar. Yapabileceğimiz pek çok daha rasyo ve formül varken biz en temel olanı verdiğimiz için park ettiğimiz ilk rasyoya gidiyoruz arkadaşlar. Neydi o? Öz sermaye bölü piyasa değeri. İşletiyoruz onu. 1 ve 1'in büyüğü istiyorduk ya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane şirket kaldı sevgili dostlar. Geri kalan şirketlerin kaybetme olasılıkları daha yüksek, kazandırma olasılıkları oldukça düşük idi. Onlar arkaya attık. Şimdi kazandırma olasılığı yüksek, kaybetme olasılığı düşük şirketler ekranda kaldı. Burada bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Bu şirketle ilgili biz ilişkiyi kestik videosu yayınladık biliyorsunuz. Neden yayınladık? Çünkü biz bu şirkette hedefe ulaştık. Çünkü biz bu şirkette kazanacağımız kadar parayı kazandık ve bizi takip eden dostlarımıza dedik ki bu şirket katladı arkadaşlar. Size verdiğim fiyatla şimdiki fiyat arasında katlama oluştu. Biz bundan ilişkiyi kesiyoruz. İsteyenler ana parayı alıp karlılıklarını devam ettirebilirler. İsteyenler başka bir usul takip edebilirler dedik. İlişkiyi kestik. Bu bilanço döneminde biz bu şirketten karımızı aldık. Tek şirket kaldı sevgili dostlar. İster beğenir yatırım yaparsınız, ister kaldırıp çöpe atarsınız. Unutmayın, her şirkette normal şartlar altında para kazanma olasılığı ya da para kaybetme ihtimali 1/2'dir. Bizim verdiğimiz şirketlerde de zarar etme ihtimaliniz var. Ama biz bütün rasyoları, bütün oranları sizin lehinize çevirerek kazanma ihtimali en yüksekleri seçiyor, zarar etme olasılığı en düşüğü tercih ediyor. Bir videonun daha sonuna geldim. Sürçülisan ettim saffola. Bana dua etmeyi unutmayın, olur mu? Kanalımıza abone olun, yorum yazın ve beğeni atın. Videoların altındaki uyarı zilini aktif edin ve mümkünse katıl üyesi olarak kanalımıza destek verin. Ben kazandırma ihtimali olan şirketleri size bulayım. Siz de o şirketlere yatırım yapın, para kazanın. Arkanıza yaslanın, ıslık çalın. Kılçıksız, kemiksiz para kazanmanın keyfini yaşayın. Allah'a emanet olun. Selam, ben Sultanoğlu.